Eğer çok yoğun bir popülasyonu varsa tırtılın 24 saatte ayçiçeğini götürebilir de. Yani onun için sık sık üreticimizden istediğimiz ricamız özellikle sahalarını gezsinler, ekim alanlarını kontrol etsinler, ilaçlamalarını vakit geçirmeden yapsınlar.
Trakya bölgesindeki ayçiçeği tarlalarını istila eden çayır tırtılı, bitkiye büyük zarar vererek verim kaybına neden oluyor. Edirne'de en son 2010 yılında görülen çayır tırtılının bugünlerde Trakya'nın tüm bölgelerinde ayçiçeği tarlalarını istila etmesi üreticileri endişelendiriyor.
Ayçiçekler bize doğru dönük değil.
Edirne Ziraat Odası ekipleri saha çalışması yaparak üreticileri uyarıyor. Edirne Ziraat Odası'nda görevli Ziraat Teknikeri Selahattin Taner, çayır tırtılı zararlısının ayçiçeği yapraklarını delik deşik ederek verim kaybına neden olduğunu söyledi.
Ayçiçeğinde çayır tırtılı zararlının adı. Şimdi yabancı otlarda daha önce kelebeklerini bıraktığı yumurtalardan çıkan larvalar bugünlerde çıkarak işte şu şekilde ayçiçeğinin yapraklarını delik deşik ederek zarar veriyor. Yaprak önemli çünkü bitki bu yaprağı ile fotosentez yapıyor. Bu yaprağı ile bu bitkinin beslenmesini ve tanelerin dolgunlaşmasını sağlayacak. Şimdi üreticimiz burada çok uyanık davranmış. Bu olayın ilerlememesi için zararlıyı fark etmiş ve anında ilaçlamış. Gördüğünüz gibi yaprağın birkaç tanesinde zarar var ama hepsinde yok. Eğer bunu bugün ya da 1-2 gün önce ilaçlamamış olsaydı biz şu anda burada temiz yaprak bulamayabilirdik. Yani bu kadar tehlikeli bir zararlı. Farkında olan üreticimizin bir an önce ilaçlamasını yapması lazım. Biz zaten Ziraat Odası olarak, Edirne Ziraat Odası olarak sahadayız. Bizi telefonla, WhatsApp hattımızdan arayabilirler, bilgi alabilirler. Her türlü üreticimizin yanındayız.
Çayır tırtılı zararlısına karşı yapılacak mücadelenin devamlı olması gerektiğini kaydeden Taner, sadece ayçiçeği değil mısır tarlalarında da etkili olduğunu kaydetti.
2010 yılında merkeze bağlı birkaç tane köyümüzde görüldü. Yine erken zararlıyı erken hissederek burada üreticinin bu olayı zamanında müdahale etmesi çok önemli. Bizim sahamızda Edirne merkeze bağlı köylerde bunu üreticimiz zamanında görerek şu anda müdahale etmiş durumda. Ama bu demek değildir ki bu bitti, bu olay bitti. Bir hafta 10 gün sonra tekrar bunun ikinci dölü bizi etkileyebilir. Aynı zararlı çayır tırtılı yeşil olan bütün aksamlarda zarar verebiliyor. Mısır'da da etkili olabiliyor.
Ziraat Teknikeri Selahattin Taner, yabancı ot mücadelesinin önemli olduğunu söyledi.
Yabancı ot mücadelesi çok önemli. İşte şuralarda gördüğünüz kenarlarda işte en büyük kaynağı şu ot. En büyük kaynağı şu ıştır dediğimiz sirken. En büyük kaynağı bu.
Çevrelerinde, tarlalarının kenarlarında bu tür otların mücadelesinin çok iyi yapılması gerekiyor. Toprak işlemesi, işte yabancı ot mücadelesi, o tür şeylerin düzgün yapılmadığı diyebiliriz yani. Eğer çok yoğun bir popülasyonu varsa tırtılın 24 saatte ayçiçeğini götürebilir de. Yani onun için sık sık üreticimizden istediğimiz ricamız özellikle sahalarını gezsinler, ekim alanlarını kontrol etsinler. Böyle bir olayla karşılaştıkları zaman bizden de yardım alabilirler. Biz de gelip kontrol edebiliriz. Edirne Ziraat Odası olarak ilaçlamalarını vakit geçirmeden yapsınlar. Çok obur bir şekilde besleniyor. Bu